Hemen hatırlatmayı yazıyorum önce. A küp artı B küp. Neymiş gençler? A artı B çarpı A kare eksi AB. Bakın artı ise eksi gidiyor. Eksi AB artı B kare oluyor. Peki A küp eksi B küpü yazıyorum şimdi. A eksi B A kare artı AB artı B kare alıyor. Bakın farkı gördünüz mü? Artı artı eksi var. Eksi eksi artı var. O zaman x üzeri 3 artı 8'i şöyle yazıyoruz. X üzeri 3 artı 2 üzeri 3 yazıyoruz. Bakın bu A konumunda, bu B konumunda. A üzeri 3, B üzeri 3. Görebildiniz mi? Bu yukarıdaki açılıma göre yerleştireceğiz.
Evet.
Önce diyor ki x artı 2'yi yaz. Yani A artı B'yi yaz diyor. Sonra A kare yani x'in karesi. Sonra A ile B'yi çarp diyor. 2x. Sonra B kare yani 2'nin karesi 4. Görebildiniz mi arkadaşlar? Bakın ne yaptık?
Evet.
Çarpanlarını ayırmış olduk. Aynı düşünceyle şu ifadeye bakalım. 27 eksi 8 a üzeri 3. Gençler 27 3'ün 3. kuvveti. 8 2'nin 3.
Hı hı.
kuvveti. Dolayısıyla şu ifade 2a'nın 3. kuvveti.
Evet.
Arkadaşlar dolayısıyla buradan şu uyarlamayı yapabiliriz. Şu x küp eksi y küp ifadesini kullanabiliriz. Evet. Şuraya uyarlarsanız şuna x şuna y derseniz açılımı yaparsınız.
Evet.
Yani x eksi y çarpı x kare eksi artı olacaktı. Xy artı y kare. Buna göre uyarlıyorum şimdi arkadaşlar. Yani şu x konumunda x kim? 3. Y konumunda kim var? 2a var. Yani 3 eksi 2a çarpı 3'ün karesi 9. Sonra birinci ikinci çarp diyor.
Hı hı.
Bakın x, y görüyor musunuz? Eksi ne yaptı?
Evet.
Tabi burada artı yapacağız arkadaşlar. Burada artı işareti var çünkü. Ne oldu? Artı 6a.
Evet.
Sonra bakın gençler 2a'nın karesi 4a kare. Açılım buymuş bakın.
Evet.
Görebildiniz mi?
Evet.
Şurayı yanlış yapmışız. Şurası eksi olacak arkadaşlar. Düzeltiyorum. Bakın şurada ne vardı? Eksi vardı. Gördünüz mü? Şurada ne var? Artı var bakın. Şurada artı var. O yüzden burada ne var? Artı var arkadaşlar. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Şimdi buraya geçtik.
Evet hocam.
Şimdi 125 eksi 1 bölü 64 x küpü bakalım. 125 eksi 1 bölü 64 x küpü bakıyoruz.
125 5'in 3. kuvveti. 64 de 4'ün 3. kuvveti. Yani x bölü 4'ün kaçıncı kuvveti bu ifade? 3. kuvveti. A konumunda 5 var. B konumunda x bölü 4 var. A konumunda 5. Şu A konumunda A üzeri 3. Şu da B konumunda B üzeri 3. Neye göre açacağız? Şuradaki kurala göre açacağız. Ne diyor bana önce? A eksi B diyor. Yani 5 eksi x bölü 4. 5 eksi x bölü 4 diyor. Bunu aldık. Çarpı. Sonra diyor ki A kare. Yani 5'in karesi. Ne yaptı? 25 yaptı. Sonra A ile B'yi çarp diyor. Yani 5 ile x bölü 4 çarp diyor. Ne oldu? 5 bölü 4 x oldu. Sonra B kareyi al diyor. Yani x bölü 4'ün karesini al diyor. X kare bölü 16. İşte cevabımız bu oldu arkadaşlar. Anlaşılmayan bir yer var mı?
Yok.
Yok hocam.
Evet, şimdi buradayız arkadaşlar. X eksi 1 üzeri 3 eksi 8. Arkadaşlar 8 neydi? 2'nin kübüydü. X eksi 1 küp eksi 2 küp. Şu A konumunda, bu B konumunda. Yine A eksi B oldu. Önce A eksi B yazıyoruz. Bakın önce A eksi B yazılıyor. Yazıyorum. X eksi 1 eksi 2. Bakın A eksi B'yi yazdık, gördünüz mü? Sonra diyor ki önce x eksi 1'in karesini al diyor. X eksi 1 kare. Sonra bu ikisini çarp diyor. 2 tane x eksi 1 işaretimiz artı. Sonra 2'nin karesini al diyor. Artı 4. X eksi 1'in karesini şurada açayım. X eksi 1'in karesi nasıl açılırdı? Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikinci çarpı 2 katı eksi 2x. İkincinin karesi bakın ne yaptı? Artı 1 yaptı. Şunun yerine x kare eksi 2x artı 1 yazacaksınız. Şurayı açarsanız bunu da şurada açayım. 2 çarpı x eksi 1 açıyorum. 2x eksi 2 yapıyor arkadaşlar. Şurası da 2x eksi 2 artı 4. Şu parantezin içini düzenliyorum. X kare geldi. Eksi 2x artı 2x gitti bakın arkadaşlar. 1 eksi 2 eksi 1 yapıyor. Eksi 1 4 daha ne yaptı? Artı 3 yaptı. Bakın ikinci ifade bu oldu. Birinci ifade eksi 1 eksi 2 eksi 3 yaptı. Bakın gençler. Burası eksi 3 oldu. Ne oldu? X eksi 3 oldu. Görebildiniz mi? Bakın şu ifadenin açılmış hali x eksi 3 çarpı x kare artı 3'müş arkadaşlar. Var mı anlaşılmayan bir yer?
Yok.
Geçiyorum arkadaşlar burayı.
Geçin hocam.
Sıra sizde diyor. Hangisini yapalım arkadaşlar?
Hocam D'yi yapalım.
Şuradan başlayalım. Hepsini yapalım. Şuradan başlayalım. 8x küp artı 27'ye bakalım. 8 2'nin kübü, yani 2x'in kübü burası. 27 de 3'ün kübü arkadaşlar. Şu A konumunda, bu B konumunda. Yani A küp artı B küp oldu. Bakın A küp artı B küpü oldu. A küp artı B küpü hemen şuraya hatırlatalım. A artı B sonra A kare eksi AB artı B kareydi. Bu formata göre yazıyorum arkadaşlar. 2x'in önce 2x artı 3 yap diyor. Bak 2x artı 3 A artı B. 2x artı 3 yap diyor. Yaptık. Sonra A kare yap diyor. 4x kare. Sonra bu ikisini çarp, önüne eksi koydu. Eksi 6x. Sonra 3'ün karesini al diyor. 9. Bak cevap buymuş. 2x artı 3 çarpı 2x artı 3 çarpı 4x kare eksi 6x artı 9 arkadaşlar. Var mı anlaşılmayan bir yer?
Yok hocam.
Hemen şunu yapıyoruz arkadaşlar. 1 eksi 1 bölü x küp. Bu ifade 1'in 3. kuvveti eksi 1 bölü x'in 3. kuvveti olarak düşünülebilir. A konumunda 1 var. B konumunda 1 bölü x var. Bize a küp eksi b küpü yap diyor. A küp eksi b küpünün formülünü yazıyorum. A eksi b idi. Özür dilerim. A eksi b idi değil mi? A eksi b. Sonra a kare. Sonra artı AB artı b kareydi. Buna göre açacağız. Önce a eksi b, yani 1 eksi 1 bölü x. 1 eksi 1 bölü x. Çarpı 1'in karesi a'nın karesi. 1'in karesi 1 yapıyor. Sonra bu ikisini çarpıp önüne artı işareti koy. O zaman burası 1 bölü x yapıyor. Çünkü bunu ikisini çarparsanız bakın artı işareti var bir de. Artı yaptık. Sonra ikincinin karesi 1 bölü x'in karesi. 1 bölü x kare. İşte arkadaşlar bu ifadenin açılımı oldu. Anlayabildik mi arkadaşlar?
Evet hocam. Hocam bir daha anlatsanız şöyle biraz
Evet,
Hocam tekrar anlatır mısınız?
Peki şurayı tekrarlayalım o zaman. Hangisini tekrarlayalım? En son anlattığımı mı?
Yok hocam. Evet. C yani.
Yani evet, en son attınız artık.
En son anlattığımı tekrarlıyorum. Bakınız arkadaşlar 1 eksi 1 bölü x küp demiş. Bu ifade 1'in kübü 1'dir. 1'in yerine 1 küp yazdım. Eksi 1 bölü x küp de 1 bölü x'in 3. kuvvetidir arkadaşlar. O zaman bak ne oldu bu? A küp eksi B küp kalıbında oldu. A küp eksi B küpün açılımını yazalım. Neydi? A eksi B çarpı A kare artı AB artı B kareydi. Buna göre yerleştireceğiz arkadaşlar. A eksi B 1 eksi 1 bölü x.
Çarpı A kare. A dediğim kim? 1. 1'in karesi 1 yapıyor. Artı AB yani 1 ile 1 bölü x'i çarpıyoruz. 1 çarpı 1 bölü x ne yapar? 1 bölü x yapar. Artı B kare. B kare kim? 1 bölü x. Özür dilerim. B kare kim? B kim? 1 bölü x. Karesi 1 bölü x kare. İşte bu. B neydi? 1 bölü x'ti. Bak A burada 1, B burada 1 bölü x arkadaşlar. Burada bana diyor ki 1 bölü x'in karesini al diyor. 1 bölü x'in karesi nedir B kare? 1 bölü x'in karesi 1'in karesi bölü x'in karesi. Yani 1 bölü x kare. Var mı anlaşılmayan bir yer?
Yok hocam.
Evet, en son şu ifadeye geldik şimdi. Şunu yapıyoruz. Bunu da yeşille çalışalım. X eksi 4 üzeri 3 artı 64'ün yerine arkadaşlar 4 üzeri 3 yazıyorum. Oldu mu? Şu A konumunda, bu B konumunda. O zaman arkadaşlar önce A artı B. Yani x eksi 4 x eksi 4 artı 4. Bakın şu A, şu B. Oldu mu arkadaşlar? Sonra x eksi 4'ün karesi.
Evet.
X eksi 4'ün karesi. Sonra bu ikisini çarpıyorsunuz. Artı 4 çarpı x eksi 4. Sonra ikincinin b'nin karesi. Artı 4'ün karesi 16. Şurada x eksi 4'ün karesini açıyorum. Birincinin karesi x kare. Birincinin 2 çarpı 2 katını alırsan eksi 8x yapar. İkincinin karesi 16 yapar. Bunun yerine x kare eksi 8x artı 16 yazdım. Burayı açıyorum. 4x eksi 4, 16. Bakın açtığınızda 4x eksi 16. Evet arkadaşlar açtığınızda 4x eksi 16 artı 16 burada. Düzenleyelim şimdi. Eksi 16 artı 16 gitti. Arkadaşlar. X kare eksi 8x artı 4x eksi 4x yaptı. Artı 16 yerleştirdik. Evet burası eksi 4 artı 4 gitti. Sadece ne kaldı? X kaldı. İşte bu çarpan buymuş. Var mı anlaşılmayan bir yer?
Yok hocam.
Bunu da açarsanız şöyle açarsınız. X içe dağıtırsanız x üzeri 3 olur. Dağıtın. Eksi 4x kare yapar. Dağıtın. Artı 16x yapar. Bu da bu şekilde. Geçiyorum arkadaşlar.
Geçin hocam.
Burada özdeşlikler veriliyor arkadaşlar. Sadece bakın burada normalde şu kısım neredeydi? Şu kısım mesela bakın şu kısımlar gösterelim hemen. Bunlar özdeşlikleniyor. Yani formülü üzerinde oynama yapıyor. Normalde şu neredeydi? Şu kısım neredeydi? Şu taraftaydı. Eksi 2xy diye. Eksi 2xy de bu taraftaydı. Bir göstereyim ben size nasıl olduğunu. Sadece birinci örnekten göstereyim gençler. Bakın normalde x artı y'nin karesi x kare artı 2xy artı y kareydi. Siz şu eksi artı 2xy'yi alıp bu tarafa gönderirseniz eksi 2xy diye. Bunun üzerine çizersiniz. O zaman ne olur? X artı y'nin karesi eksi 2xy eşittir x kare artı y kare olur. Görebildiniz mi? Bakın aynısı. Benzer bir şekilde aşağıdakine bakın. X a eksi y'nin x artı y özür. Şurayı eksi yapacağım. Bunu da maviyle çalışalım. X eksi y'nin karesini açalım. Neydi? X kare eksi 2xy artı y kareydi. Siz şu eksi 2xy'yi alıp bu tarafa gönderin. Artı 2xy diye. Üzerini çizin şunun. O zaman burası ne oldu? X eksi y'nin karesi artı 2xy oldu. Burada ne kaldı eşitliğin sağ tarafında? X kare artı y kare oldu. Yani bakın x kare artı y karenin iki türlü açılımı var. X kare artı y karenin iki türlü açılımını bulduk. X kare artı y karenin iki türlü açılımı. Bakın biri bu, biri de bu. X artı y kare eksi 2xy, x eksi y kare artı 2xy. Benzer şekilde diğerleri de bulunabiliyor arkadaşlar. Yeri geldikçe bunlar görülebilir. Evet. İşinize yarar hangisi ise ona göre açılım yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunları ezberlemeye gerek yok. Geçiyorum arkadaşlar.
Geçin hocam.
Mesela 20. soruya bakalım. Bize x çarpı y'yi bulun diyor. Arkadaşlar şunun açılımını yapıyorsunuz önce. Bunun açılımı neydi? X eksi y çarpı x kare artı xy artı y kareydi. Peki bunun sonucu kaçmış? 117'ymiş. X eksi y soruda verilmiş. Bakın gördünüz mü? 3. Peki şu x kare y kare nereden bulacağız? X kare y kare şunun karesini alacağız. X eksi y'nin karesini alıyorum bakın arkadaşlar. Evet. X kare eksi 2xy artı y kare. Bunun sonucu kaçmış arkadaşlar? 3'ün karesi 9'muş. Şimdi arkadaşlar bakın. Biz burada Biz burada x kare artı y kareyi x çarpı y'yi bulun diyor. Bakın gençler, biz burada x kare artı y kareyi şu eşitlikte eşitliğin öbür tarafına gönderirseniz ya şu ikisinin yerini değiştirirseniz, şununla şunun yerini değiştirirseniz x kare artı y kare eşittir 9 artı 2xy yapıyor. Yani bakın bunu aldık bu tarafa gönderdik. Yani soruda şu kısımdaki iki ifadenin yerine eşiti olan 9 artı 2xy yazacağım. 9 artı 2xy, bir xy de buradan geliyor. Toplamda 9 artı 3xy yapıyor burası. Başında 3 çarpanı var. Sonuç ne olmuş? 117 olmuş. 117 3'e bölün arkadaşlar. 117 3'e bölerseniz kaç yapıyor? 39 mu yapıyor? 39 yapar arkadaşlar. Uğraşmayalım.
Evet.
Burası 39'muş.
Evet hocam.
39'un 9'u burada. O zaman 30'u burada. 30'u da burası bak. 9'u burada. Burası 30 olacak. O zaman buraya ne geliyor? 10 geliyor. X çarpı y neymiş gençler? 10'muş. Anlayabildik mi?
Evet hocam.
Yani oradaki özdeşlik formüllerini bilmeye gerek kalmadan bizim x eksi y'nin karesinin açılımını bir de x küp eksi y küpü açılımını bilerek soruya devam edebiliyoruz arkadaşlar. Yani ekstra formül ezberleme gerek yok. Geçiyorum arkadaşlar. Allah'a emanet, dersi bitirdim. Hoşça kalınız.
Görüşürüz hocam.
Görüşürüz hocam.